Bu bilet etkinliği 26 Ağustos 1 Eylül tarihi arasında kazanmış olduğunuz biletlerin etkinliğidir. İlk önce 5'er bin lira kazanan bilet numaralarını göreceğiz. Yukarıdan aşağıya ilk 50 asıl kazananlar, aşağıdaki tekli halinde olan 10'lu da, tek sıra olan 10'lu da yedekler olacak. Bilet numaraları 400 binden başlıyor. 442.590'da bitiyor. Evet. Herkes merakla bekliyor bu haftanın çekilişini. Bugün salı değil mi? Evet, normalde pazartesi günleri çekiyorduk. Dün bilet numaraları gelmediği için bugüne kaldı. Evet, 5'er bin lira kazanan bilet numaraları ekranlara geliyor. Siz de ekran görüntüsü alıp kontrol edebilirsiniz sonrasında. Hadi bakalım, bol şans herkese. Evet, ekranda görmüş olduğunuz bilet numaraları 5'er bin lira kazanan bilet numaralarına aittir. Şurası asıl kazanan dostlar. Şurası da yedekler. Evet. Şimdi geri gidiyoruz. Bir kişiye 50 bin, bir kişiye de 100 bin olan var. Bunu 2 yapacağız. Bunu 1 mi yapacağız? 1 yaptığımız zaman alt alta yapacak değil mi? Tamam. 2 bilet numarası oluşturacağız. Yukarıdaki asıl kazanan, aşağıdaki de yedek olacak. Ya da eğer yan yana yaparsa ilk sıradaki asıl kazanan, ikinci sıradaki yedek olacak. Yine bilet numaralarımız aynı. Bir kişi kazanacak 50 bin lirayı. Eğer 50 bin lirayı kazanamazsa, herhangi bir durum olursa da yedek bilet numarasına geçecektir. 50 bin lira için bilet numarasını oluşturuyoruz. Herkese bol şans. Evet, yukarıdaki görmüş olduğunuz 42 65 11 42 65 11 numaralı bilet numarası 50 bin lira kazanmıştır. Herhangi bir olumsuz durum olması durumunda 42 79 69 numaralı bilet numarası da yedek bilet numarasıdır. Siz de ekran görüntüsü alıp kontrol edebilirsiniz. Evet. Ekran görüntüsü aldıysanız geri gidiyorum. Şimdi yine aynı şekilde burası kalacak. 100 bin lira kazanan bilet numarasını oluşturacağız. Bu ödül havuzunun haftalık 400 bin lira ödül havuzu olan bir etkinlik bu. Ödül havuzunun en yüksek ikramiyesidir 100 bin lira. Siz de monokripto yatırımlarla bu biletlere sahip olabilirsiniz. 26 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında Kazanmış olduğunuz biletlerin, toplamış olduğunuz biletlerin en büyük ödülü olan 100.000 lira. 100.000 lirayı kazanan bilet numarası 43 13 60, 43 13 60 numaralı biletin sahibi 100.000 lira kazandı. Yine olumsuz bir durum olması durumunda 40 72 58 de asıl kazananın yedeğidir. Kazanan herkese alkış. Evet. Bilet etkinliğimiz burada bitiyor. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.